Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Boom Beach oynayacağız. Boom Beach'te gördüğünüz gibi bugün güzel savaşlar yapmaya çalışacağız. Bugün bir de destek yeniden cephe haneyi inşa etmeye çalışacağız. Şimdi arkadaşlar bugün sizlerle beraber şu iki yere şu iki yere saldırmaya çalışacağım. Şimdilik hedefim bulalım. Şunları şuradan, şunu da şuradan salalım arkadaşlar. Yine buna birini de buna atalım. Lan geçen bölüm ne yaptığını öğrenmiştim de şimdi unuttum arkadaşlar. Ha, işaretlediğimiz yere gidiyordu bunlar. Hatırladım. Yani bunlar çok iyi bir şeydi. İyilerdi. Güzel bir şeydi ve yenilebiliriz arkadaşlar. Şöyle yaklaştırayım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Hadi. Yok, yenildik. Yenildik. Yenildik bunda. Şimdi arkadaşlar ilk maçımızda burayı saldırmayacağım. İlk birimleri yeniden koyalım. Şöyle bir tane bundan. Şundan. Bundan da koyayım. Şimdi arkadaşlar karargahı yükseltemiyorum. Yükseltmek de istiyorum. Şunları kaldırayım arkadaşlar. Odun kasalım biraz. Ya bir tanesinde üç yüz tahta çıkıyor. Şuradan bakalım. Oo, on elmas ödülü verdi. Bir de oyun oyun prime'lar var ya şu. Ay dizginle ödülünü aldım.
Şimdi arkadaşlar buradan dokuzuncu tecrübe seviyesine ulaşmam gerekiyor diyor. Evet, buymuş arkadaşlar, bununla dokuzuncu seviye olmam gerek. Biraz zor. Ama olacağız. Tamamdır. Şimdi hemen şu cephaneliği de koyuyorum arkadaşlar. Ve cephaneliğimiz hayırlı uğurlu olsun. Şuradan şu, şunları alayım arkadaşlar. Savaşa gitmek için. Şöyle şurayı bir fethedelim. Şimdi akşam. Şuradan saldım bir tanesini. Şunu da saldım, şunu da saldım. Şuraya gidin kardeşler. Bunu alın. Şuraya bir tane atalım. Bir tane daha buraya atalım. Tamam, olanın bayağı bir canı gitti. Maç bizde. Oraya gidin siz bir. Oraya yok edin, her yer yok olsun. İki kişi gitti sadece. Köy kurtarıldı. Zayiatımızdan iki tanesi gitmiş sadece. İyi. İyi yani. Burayı da fethetmiş olduk. Şurada buralarda gene sandıklar oluşmuş. Hemen şu sandıkları gene bir açalım. Hoppa, on dört elmasımız oldu. Şura çok güzel arkadaşlar. Orayı çok biraz dik tehlike nereymiş? Bir bakalım. Hmm. Biraz tehlike, biraz yenemeyeceğim gibi olacak ama ben yenebilirim. Şurayı şöyle. Bu arada ben tam bir gerizekalıyım akşam. Yanlış yere attım ya. Yanlış şeyi attım yani. Gerizekalıyım ya. Yanlış yere attım şuraya gitsin diye ya.
Ana bu da yürekli yürekli kapışıyor bak tek tek. Ah, bunlar yardım ediyor bak. Şunlar mal. Arkadaşların yardım etmiyorlar. Bunlar yürekli yürekli kapışıyor. Ona da ölecek ve kazandık. Süper. Burayı da yok ettik. Tam şundan gitti ama. Bayağı bir tahtayı değdi. Hemen şuradan şu yeri de keşfedelim. İki tane altın koymuş oldu da. Hemen kendi yerimize gidelim. Şuradan şunu, aa, bunu dikemiyoruz. Altın yetmiyor. Şuraya onu alsak ne oluyor? Bir şey olmuyordur herhalde. O yüzden onu alalım ben. Peki peki. Bu adamın yer nasıl? Oo. Bayağı bir konuklu akşam. Yani sekiz bin altı bin de veriyor da bayağı bir konum haklı. Bekleyin. Mühimmat iki malı. Ne alayım akşam? Bence altın alayım. Altının çok az. Şunu bedava veriyor herhalde. Videomuzun burada kısadan sonuna gelelim arkadaşlar. Bir dahaki boom beach bu hafta videomda görüşürüz arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın.